Merhaba sevgili çocuklar. Matematik kampımızın 7. dersine hoş geldiniz. Bugün sizlerle doğal sayılarda birlik, onluk ve yüzlük konusunu işleyeceğiz. Evet çocuklar, geçtiğimiz derste sizlerle basamak isimlerini öğrenmiştik. En büyük olan basamağımız yüzler basamağı, onun yanındaki onlar basamağı, onun da yanındaki birler basamağıydı. Bu yüzler basamağı yüzlükleri temsil ederdi. Kaç tane yüzlük olduğunu gösterirdi. Bu onlar basamağı ise o sayıda kaç tane onluk olduğunu gösterirdi. Birler basamağındaki rakam ise o sayıda kaç tane birlik olduğunu gösterirdi çocuklar. Bu dersimizde de 3 basamaklı bir doğal sayıda kaç tane birlik, kaç tane onluk, kaç tane yüzlük olduğunu örnekler üzerinden göreceğiz çocuklar. Bakın, belirtilen bir sayıyı biz basamak isimlerine göre ayırdığımızda neydi? Bu birler basamağı, bu onlar basamağı, bu 6 ise yüzler basamağıydı değil mi çocuklar? Bakın kaç tane birler basamağında birlik olur? Onlar basamağında onluk olur, yüzler basamağında yüzlük olur. Hemen bakıyorum. 4 tane birlikten oluşuyor, 8 tane onluktan oluşuyor, 6 tane yüzlükten oluşuyor. İlk derslerimizde sayı bloklarında da bu kavramları yine görmüştük. 793. 7 tane yüzlüğümüz var, 9 tane onluğumuz var ve 3 tane de birliğimiz var çocuklar. Evet, farklı sayılar üzerinden etkinliğimizi devam edelim. 2 ne demekti? Onluktu. 2 tane onluğumuz var. 3 karışık yapalım. 3 tane yüzlüğümüz var ve 5. 5 de birliği temsil ediyordu. 5 tane birlik. 2 tane yüzlük. Buradaki 9 birliği temsil ederdi. 9 tane birlik ve 1 tane de onluğumuz vardı çocuklar. Şimdi de bu verilenlere göre doğal sayıları bulmamız isteniyor. İlk olarak yüzlük, sonra onluk, sonra birlik yazılırdı çocuklar. Çünkü burada karışık olarak verilen bölümler de var. Yüzlüğümüz kaç taneymiş? 4 tane yüzlük. Evet, 3 tane onluk ve 2 tane birlik. Bu sayımız 432. Tabii ki en üstüne Y, O, B yazmasam da buradan direkt bulabilirim. 6 yüzlük, yüzler basamağı bölümüne 6 yazıyorum. 8 onluk, onlar basamağı bölümüne 8 yazıyorum ve 4 birlik, birler basamağı bölümüne de 4 yazdım. Bakın üstüne hiçbir şey yazmadım.
684. Bakın karışık verilmiş. 5 birlik. Birler basamağı bölümüne 5 yazdım. 7 onluk. Onlar basamağı bölümüne de 7 yazdım. Ve 3 yüzlük. Yüzler basamağı bölümüne de 3 yazdım. Burada şu kavramların yerlerini unutmuyoruz çocuklar. 375. Karışık verilmiş yine. 6 onluk. Onlar basamağı bölümüne hemen 6 yazdım. 7 tane yüzlük. Yüzler basamağı burasıydı. 7 yüzlük ve 0 birlik. Birler basamağına da 0 yazdım. Oluşan sayımız 760. Verilen abaküslere göre boşlukları dolduralım diyor. İlk olarak abaküsleri sayıya çeviriyorduk çocuklar. Verilen bir resim olabilir, bir sayı bloğu olabilir. Bunları hemen sayıya çevirelim çocuklar. Resimlerle uğraşmıyoruz. 1, 2, 3, 4. Evet, burada 5 tane, burada da 1 tane. Oluşan sayımız 451. Hemen bunları sayıya çevirelim. 2, 0, 4. Burada ise 5, 1, 3. Bu sayımız 204. Bu sayımız 513. Tamam. Şimdi kaç tane birlik oldu? 1. Kaç tane onluk varmış burada? 5. Kaç tane yüzlüğümüz varmış? 4. Yüzler basamağına bakıyorum. Birlik deyince birler basamağı, onluk deyince onlar basamağı, yüzlük deyince de yüzler basamağına bakıyoruz. Kaç tane birlik varmış? 4. Kaç tane onluk? Onluk yokmuş. Kaç tane yüzlük? Yüzlükte 2 tane varmış. Ve buradaki etkinliğimize bakalım. Kaç tane birlik? 3. Kaç tane onluk? 1 tane. Ve kaç tane yüzlük? 5 tane varmış çocuklar. Bakın sayı bloklarımızı biz ilk derslerimizde görmüştük. Buradaki modellenen sayılara göre boşlukları doldurunuz. Hemen bu sayı bloğunu rakamlar kullanarak sayıya çeviriyorum. Evet, bir tane yüzlüğümüz varmış. Yüzler basamağına 1 yazıyorum. Onlar basamağına kaç tane onluğumuz varmış? 2. Birler basamağına da kaç birliğimiz varmış? 5. Oluşan sayımız 125. Şimdi kaç tane birlik varmış burada? 5. Birlik bölümü burasıydı. Kaç tane onluk var? 2. Kaç tane yüzlük var? 1. Evet, bunları istiyor bizden. Hemen böyle verilen sayı bloklarını sayıya çeviriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane yüzlüğümüz var. Altını çizmedim. Üstüne Y, O, B yazmadım. Direkt yazabilirim böyle. 7 tane yüzlüğümüz vardı. 1, 2, 3, 4. 4 tane onluğumuz var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane de birliğimiz varmış çocuklar. Hemen belirtelim. Kaç tane birlik? 7 tane. Kaç tane onluk? 4 tane. Kaç tane yüzlük? 7 tane. Bu da son etkinliklerimiz olsun çocuklar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yüzlüğümüz var. 3, 5 tane onluğumuz var ve 1 tane de birliğimiz var. 651.
Birlik bir tane, onluk 5 tane, yüzlük 6 tane vardır. Buraya bakıyorum. Kaç tane birliğimiz var? Hiç yokmuş. Kaç tane onluğumuz var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane onluğumuz var. 1, 2, 3, 4, 5 tane de yüzlüğümüz var. Bu sayımız kaçtır dediğimde hemen yüzlük bölümünü 5 olarak görüyorum. Yanına hemen onluklara bakıyorum 6, birliklere bakıyorum 0. Oluşan sayımız 560. Evet çocuklar, bu dersimizin de sonuna geldik. Yine bu dersimizde sizlerle doğal sayılarda birlik, onluk ve yüzlük kavramlarını gördük. Kaç birlikten, kaç onluktan ve kaç yüzlükten oluştuğunu nasıl yazdığımızı belirttik örnekler üzerinden. Her zaman belirttiğim gibi elinizdeki kaynaklarla bu videoyu birleştirirseniz daha verim alırsınız, daha başarılı olursunuz diye tahmin ediyorum, düşünüyorum. Bu dersimizde kullandığımız materyaller için hemen Arı Yayınları ailesine teşekkür ediyorum ve bir sonraki dersimizde görüşmek üzere diyorum çocuklar. Sevgiyle kalın.